Oh, aldım aldım aldım. Aldım arkadaşlar. Bu tral. Bu tral. Onur abi ayağına oğlu geldi. Arkadaşlar merhabalar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Önce şöyle merayı göstereyim sizlere. Mera şu an oldukça kalabalık. Belki bir 40-50 kişi vardı ama şu an azalmaya başladılar. Bugün İstavrit avı yapmaya geldik. İstavrit avında bizim en favori kullandığımız yemlerden birisi micro jig arkadaşlar. Jig avları her zaman İstavrit tral avlarında oldukça verimli bir yöntem. Şimdi size kısaca kullanacak olduğum takımdan bahsedeceğim. Sonrasında direkt videoya geçeceğim ve sizleri aksiyonla baş başa bırakacağım. Öncelikle benim kıyı avlarında kullandığım güzel bir light spin kamışı var. Şu şekilde Naniwa Osakashi'nin 3.25 atarlı 2.30 boyunda gerçekten benim mükemmel şekilde verim aldığım bir light spin kamışı. Üzerinde Shimano Nasty'nin 2500'lük modeli var. İp olarak da Osaka Fusion 0.8 milim 250 metre olan ip listesini kullanıyorum. Misine de arkadaşlar, yani ucundaki shock leader dediğimiz misine de Osaka Fusion 29 milimlik leader misnesi. Şimdi makine kamışımız burada. Hangi jigi kullanacağım? Bugün sizlere benim daha önceki videolarımda gösterdiğim gerçekten çok güzel verim aldığım bir jig modeli var. Bakın şu şekilde Osaka'nın Flex modelleri. Çok kaliteli, çok güzel bir jig. Jig yapısı sayesinde hem çıkışlarda hem düşüşlerde aksiyon alabiliyor. Bu da hani bu jigin çift yönlü aksiyona sahip bir yem modeli yapıyor. Hem çıkışta hem düşüşte aksiyon aldığı için bu jige hem yukarı vuruşlarda hem de geri süzülmelerde çok güzel balık saldırmasını sağlıyor. Bugün şu şekilde bir 12 gram modellerle biraz av yapacağım. Yani bugün 12 gram, 10 gram jiglerle sizlere bir tral istavrit avı gerçekleştireceğiz. Sizleri şimdi çok güzel bir videoyla baş başa bırakıyorum. Herkese iyi seyirler.
Kopar herhalde.
Ha, eyvallah hocam. Tamam. Eyvallah. Oh, aldım bıraktı. Aldım bıraktı arkadaşlar. Uzakta uzakta. Açıkta vuruyor. Bakın bir daha alacak mı? Aldım arkadaşlar. İstavrit. İstavrit'i aldık arkadaşlar. Gel bakalım. Trallerden sonra istavrit çok küçük gibi geliyor. Gel buraya, gel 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 gel. Gel bakalım. Şu şekilde Osaka'nın flex var arkadaşlar. Şöyle Zebra Glow. Hadi bakalım bir daha.
Bak dibe değsin alacağım şimdi. Dibe de üstüne alacağım.
Abi ya fark ettin ya. Orası abi.
Evet. Bak dibe değsin alacağım. Hadi bakalım, aldım. Aldım bak. Aldım aldım.
Ben de aldım.
<laughs> Gel bakalım. Sabahın kısmeti arkadaşlar. Arka arkaya geliyor.
Ama bu kaçıncı gidiş ya? Üçüncü.
Abi şimdi trala alıştık ya. İstavrit de çok küçük geliyor. Oo Deli Kadir, sakin ol. <laughs> Sakin ol, sakin ol.
Ya bak hele ufacık geliyor.
Maşallah. Ah gitti. Tüh, burada gitti arkadaşlar. Şu an dibe değdi arkadaşlar. Dipten başlıyoruz aksiyona. Aldım. Aldım aldım aldım. <laughs> Aa geri boşandı.
Lan çok ufak ya.
Geri boşandı küçük. Bıraktı arkadaşlar. Tekrar dibe değireceğiz. Dibe değdi. Hadi bakalım orada mı hala?
Kaçırdı.
Kaçırdım yine.
O da Hakan da kaçırdı.
Bak Hasan abi, atışı yapıyorum şimdi. Dibe değsin alacağım.
Hadi bak büyüğünü al hadi.
Ama jig dibe değmesi lazım.
Büyüğünü alma bak şimdi.
Yok dur. Jig dibe değsin ondan sonra. Daha jig dibe oturmadı. Bak şu an değdi. Hazır mısın? Bak iyi izle. Geliyor.
Ardından hemen ben al.
Hadi Flex, utandırma, aldım. Aldım aldım. Oo bu güzel. Ah yine bıraktı bir daha aldı. Bıraktı bir daha aldı.
Onu ben alacağım. Balık da
<laughs> Bıraktı bir daha aldı iki defa. Ya bakalım gel gel. Flex utandırmadı beni arkadaşlar. Alacağım dedim, aldım. İlk birinci basan büyüktü. Büyük olan bıraktı. İkincisi İstavrit. Yine gitti. Bir daha devam. Abi İstavrit de yırtılıyor ya ağzı. Çok çabuk bırakıyor. Tekrar dibe düşmesini bekledik. İkimiz dibe düştü. Dipten zıplatıyoruz. Tap aldım. Aldım aldım arkadaşlar. Her atışta. Her atışta balık, her atışta kaçırıyor ama. <laughs> Balığı dışarı çıkaramıyoruz.
Bu sefer kaçırmayacağım.
Bu sefer dışarı alacağım. Gel canım benim, gel güzelim. Gel bir tanem, gel bal dudaklım. Bak o kadar seni yakalıyorum, kıyıya kadar geliyorsun, kıyıda kaçıyorsun. Bu sefer kaçma bak. Mera'ya rezil ettin beni. Herkes şu an beni izliyor. Şöyle yapayım da bari çok fazla zıplamasın dışarıya. Hoppa. Bu sefer aldım arkadaşlar. Şöyle flex bir. 12 gram zebra. Güzel boy.
Sıra geliyor.
Helal. Otural abi.
Benimkine de sıra geliyor.
Aldım arkadaşlar. Ben de aldım. İstavrit. İstavrit bir tane daha geliyor. İstavrit'in boyları güzel ama. Gel bakalım bari bunu kaçırmayalım ya. Hep önüme geldi mi kaçırıyorum. Oh, paketlemiş. Şu şekilde beyler 12 gram flex bir. Onur abi. Ne oldu abi? Oh, aldım aldım aldım. Aldım arkadaşlar. Bu tral. Bu tral. Onur abi ayağına oğlu geldi.
Ben geldim baktım gördüm.
Vallahi sanki tral. Bu tral abi. Gel bakalım gel. Gel güzelim gel. Yok tral değil. Yok tral tral. Hani ya büyük bir istavrit ya tral.
Kraldır o ya. Peki.
Tral.
Kral işte.
Hey.
Oy yavrum. Sen beni de aldın. Dolma gibi ha.
Çok güzel boy ya.
Kucağına al kucağına.
Oo.
Bak bak üç.
Havada yakaladım vallahi. Ayağımla yakaladım balığı. Balığı ayağımla yakaladım.
Ayağına balık kurtardım var ya.
<laughs> Balığı ayağımla yakaladım hadi.
Ben gelmezsem tutamayacak ha.
Arkadaşlar şöyle bir tane tral. Flex 1'in 12 gram jiki yine.
Abi boşluk bulmak lazım.
<laughs> Çok iyi ya. <laughs> Dibe değdi. Hadi bakalım. Bir tane tral. Aldım. Aldım arkadaşlar. İstavrit. İstavrit. Abi bu tarafa bakmayın. <laughs> Bu küçük İstavrit abi, İstavrit. Bu küçük İstavrit. LRF de çok keyifli arkadaşlar ya. Hani hangi balık olursa olsun küçüğü büyüğü fark etmiyor. LRF ekipmanlarıyla gerçekten çok keyifli bu avcılığı yapmak. Kaçmazsa. Has ya var ya. Dibe değmezse jig avcılığında vurmuyor arkadaşlar. Jig'in dibe değmesi gerekiyor. Şu an dibe değdi. Dipten başlıyoruz aksiyona. Aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dipte aksiyon her zaman daha verimli olur bizim için. Ama istavritin ağzı yumuşak olduğu için genelde kıyıya gelince düşürüyoruz. İnşallah bunu düşürmeyiz. Sakin ol bakalım. Aa, suyun üstüne çıktı, çıkma. Suyun üstüne çıktı mı genelde kaçıyor arkadaşlar ama bunu paketlemiş gibi sanki. Paketlemişim. <laughs> Şöyle küçük bir tane sarı kuyruk. Aa, bu küçükmüş hatta, bunu geri atacağım. Bu tralin küçüğü arkadaşlar. Biz bu balığın daha hani kiloluk olanlarını yakaladık.
Hakan!
Bunlar bize yaramaz.
Geliyordu sen.
Zaten kuyruğundan yakalamışız.
Sabahtan ara.
Şöyle. Zaten flex bir jigle <laughs> gördüğünüz gibi boyları da çok yakın. Hadi bakalım git büyü de gel. Hadi.
Nereye atamıyorum ben.
Aldım arkadaşlar. Oo, tral. Tral tral tral. Çok güzel. Çok güzel tral arkadaşlar. Abi ben duru duru böyle tral alırım. Arkadaşlar güzel bir tane daha tral aldık. Eğer böyle büyük eşek istavriti değilse muhtemelen tral.
Neredesin? Yukarı çık. Hayvan dipten çıkmıyor. Aa yok, İstavrit arkadaşlar. İstavrit. <laughs> Kafadan yakalanınca biraz fazla aksiyon yaşattı bizlere. Şu şekilde. Hadi bakalım. Ava devam. Jig dibedeydi. Dipten aldım. Aldım arkadaşlar. Daha adam akıllı aksiyon vermedim. Oo, bu da güzel. İstavrit. İstavrit'in büyüğü. Bugün Naniwa Osaka Shi kamışın canını çıkarıyorum arkadaşlar. Ben Multiverse 2.30 boyunda 3.25 atarlı kamış kullanıyordum. Makinemde Shimano Nassi. Gerçekten benim kıyı avlarında çok ideal avlandığım, verim aldığım dengeli bir at-çek kombini. Güzel bir tane istavrit. Hoppa. Şunun boyuna bakın. Şu balığın boya bakın arkadaşlar. Maşallah. Harika. Jigi de güzel ambarlamış. Atışımızı yaptık. Şu an dibe değmesini bekliyorum arkadaşlar. Evet, şu an dipte. Havada mı almış? Havada almış. Havada almış arkadaşlar. Ya bakalım, daha aksiyon vermedim ya. Ha Flexi, sen nasıl jigsin? Daha aksiyon vermedim, balık kaptı arkadaşlar. Bayağı da mesafe atmışım. Biraz aksiyon vereydim bari jige, bir defa vuraydım. Gel bakalım, gel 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 gel. Hoppa. Şu şekilde arkadaşlar. Flex'in 12 gramı. <laughs> Gördüğünüz gibi daha aksiyon vermedim, balık aldı. <laughs> Herkese rast gelsin. Hadi canım. Abi nasıl olur? Nasıl olur? Oh, aldım arkadaşlar. Gel bakalım gel. Abi buraya bakmayın. Gel bakalım. İstavrit. Kaçırmazsak iyi. Şöyle arkadaşlar. Bir tane daha istavrit.
Dibe düşürdük. Dipten
Ya bayağı büyük bir çıkarmış sanki ya abi.
jig dolaştı. Bu jig dolaşmaz, açıldı. Jig açıldı arkadaşlar. Aldım. Aldım, aldım, aldım. Oo güzel. Bu güzel parça arkadaşlar. Bu ya istavrit. Tral da olabilir, emin değilim. İstavritler çok büyük çıkıyor, bizi yanıltıyor. Normalde bu bildiğin tral basışı. Yok, istavrit. Bir kafa atıyor bir bırakıyor arkadaşlar. Güzel bir boy istavrit herhalde. Evet. İstavrit. Sakin ol. Yok, yandan yemiş. Paketlemiş. <laughs> Ama tralmış yine. <laughs> Şu şekilde tral arkadaşlar. Arkadaşlar burada videoyu bitireceğim. Arkadaşlar hala atıyor. Yeter yeter, yorulmadınız mı? Denizde balık kalmadı. 50 derece oldu sıcaklık. Hala devam ediyor bıkmadan usanmadan. Hele burada Hasan abi habire kopattırıyor, habire lider bağlıyor. Adamın bugün ömrü av boyunca lider bağlamakla geçti. Orada siyahlı bir kardeşim var. Bak aksiyon veriyor şu an. Balığın dumanına o attırdı da. Onu kayda fazla alamadım. Balığı arkaya sakladı. Ama birazdan herkesin balığını göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar biz elimizden geldiğince sizlere güzel bir şöyle live spin takımlarıyla lrf avı yapmaya çalıştık. Aslında lrf değil ama bunlar live spin avı oluyor. Ama kamış hataları düşük olduğu için biz küçük 8 gram 10 gramlı jigleri çok rahat aksiyon verdiğimiz için bu da hani bir nevi lrf klasmanına giriyor. Kıyıdan çok güzel bir av gerçekleştirdik. Şimdi sizlere kısaca tuttuğum balıkları bir göstereyim. Bakalım neyimiz varmış burada. Bakın şöyle istavritlerimiz var. İstavritler ama arkadaşlar sakin ol. İstavritlere bakar mısınız? Gerçekten çok güzel boy. Efsane olmuşlar. Şimdi iki tane istavritimiz var. Üçüncü istavrit. Dördüncü istavrit. Beşinci istavrit. Şöyle 6, 7. Şöyle bir tane sarı kuyruk var.
Bir tane daha istavrit. Ve altta da bir tane baboşumuz var. Şu şekilde bizim sabah suyu arkadaşlar. Yani boylar gerçekten çok iyi. Özellikle şunlara bakar mısınız? Muhteşem boylar. Bunları lrf ile yakalamak çok keyifli. Diğerleri de şu şekilde. Onları da yakından göstereyim sizlere. Bugünün sabah suyu bunlar arkadaşlar. İnşallah daha güzel sizlere nasip olur. Ben tekrar size kullandığım ekipmandan bahsedeyim. Kullandığım ekipmanın linkini de ben alt tarafa bırakacağım arkadaşlar. Açıklama kısmından okuyabilirsiniz. Ben Naniwa Osaka Multiverse 325 2.30 atarlı bir kamışıyla avlandım bugün. Kullandığım makine Shimano Nassı 2500'lüktü. Üzerinde Osaka Fusion'un 0.8 milim kalınlığında 250 metre ip listesi mevcut. Lider olarak da Osaka Fusion 29 milim lider liste kullandım. Bugün sizlere Osaka Flex Mini jigleri ve şu şekilde kendi yaptığım jiglerle bir av yaptım. Hani güzel bereketli oldu. İnşallah daha güzel sizden olur. Video hoşunuza gittiyse alt taraftan bir yorum yapıp beğeni atabilirsiniz. Vallahi helal olsun. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse, istavritleri beğendiyseniz videonun alt tarafına bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Bizim arkadaşlar hala devam ediyor burada. Onlar ava devam. Ben bitireceğim ama avı. Yoruldum. Buradan tekrar bir iki saat uyuyup bir şey gitmem gerekiyor. Hepiniz sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.